Ya baksanıza beni bırakıp gitti ya. Şarkının ortasında gitti arkadaşlar. Necmi nasıl olmuş köy? Ben kurtardım ya. Ters maske bir şey yapmadı diyor. Baksanıza arkadaşlar, benden önce köye hızlı bir şekilde gitti. Ben de anlamadım. Sırf bunun için gitti galiba diyecektim ki. Tamam elmas versene biraz. Mutlusun o kadar bak diyor. Arkadaşlar köy gelmiş. Anam lan arabanın bir tanesi nerede? Mutlu gününde elmas verine yeni kunal bu. Arkadaşlar arabayı kırmışlar ya. Kamil abi iyi misin?
Ben her zaman iyiydim kaybol.
Allah Allah, şuna bak, iyicene agresif olmuş ya. Şimdi köyde eksik yok. Hemen bakalım, baştan sona bakacağız. Tamam Necmi hadi bay bay diyor. Baksanız arkadaşlar arabayı gelirken vurmuşlar bilerek ya. Ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Hasarlı kargo var. Evet evet balon abi, bir tane araç da yok ki. Aa buradaki heykel nerede? Nereye koymuşlar? Aa buraya koymuşlar. Aa bu aracı, araba düzeldi diyecektim de düzelmemiş. Ee, ha, Necmi abi söylesene ya koyarken düzgün koysunlar.
Ne uğraşacağım ya? Kendi canımın derdine düşmüşüm. O nasıl adamlar? Çok değişik enteresan adamlar var zaten. Var ya bunlara bulaşılmaz. Nedenseler yapalım bundan sonra.
Ya öyle şey mi olur Necmi abi? Aa Süleyman abi de geldi. Süleyman abi hoş geldin.
Aferin lan size. Bir işe yaradınız ha. Neyse şimdi çok havalanmayın. Ee, Kamil e, şey delilikten çıktı mı ya?
He çıktı ya çıktı. Öyle kendince konuşuyor.
Kamil ne oldu lan? İyi misin?
Allah Allah, kendince konuşuyorlar ya. Şimdi köyde arkadaşlar her şey yerli yerinde. Bizim gizli sandıklarımıza falan bakalım. Ana adamlar bunu buraya bırakmış da. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle yukarıdan bakacağım. Vallahi yanlışlıkla getirmişler bizim evin oraya. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok arkadaşlar. Kalsın orada ya. Mikrodalga vermişler diyor. Nerede mikrodalga var Balon kafa bakayım. Ya kargoları mı karıştırdılar balon kafa ya? Bu ne bakayım? Mikrodalga. E bunun içine ekmek bırakılıyor mu? Al. Bırakılmıyor. Bu benim değil ki. Kimin bu ya? Kimin bu bilmiyorum ki. Bu ne? Sandığı da buraya bırakmışlar. Ya Allah Allah. Dur bakalım bu sandığın içinde ne var? Boş sandık. Hediye kutumun içini açmışlar. İçindeki elmasları almışlardı. Şimdi öncelikle buradaki elmaslarımıza bakalım. E yine eksik elmas var. Baloko burada çok elmas yok muydu diyecektim. Evet biz Süleyman'a borcumuzu vermiştik. Evet şimdi hatırladım. Evet evet Süleyman'a verdik. Başka bir şey eksik mi? Abdullah ne oldu? Bak biz hallettik balon kafayla. Sabahtır başımızın etini yedin o gün.
Tabii tabii. Sizin yüzünüzden zaten bugün başına gelmeye kalmadı. Ne hikmetse siz bunu yapıyorsunuz. Sonra siz kahraman oluyorsunuz. Bakın burası çok değerli bir yer yani. Çok maske Nukat'ın yaptığı bir şeyi siz nasıl alabilirsiniz?
Ya Abdullah abi biz almadık ki ya.
Aktınız aktınız yalancılar yalancılar yalan söylüyorsunuz.
Aynen yalancıyız. Aynen Abdullah abi. Kapıyı da açık bırakıyorum. Beni ilgilendirmiyor. Süleyman'dan alacak var diye gideyim alayım. Süleyman abi. Süleyman abi bize şey alacak verecek bir şeyler. Süleyman abi neredesin?
Ya sonrasında ben de dedim ki lan gidin düzeltin yoksa var ya kovarım sizi. İyi yapmışsın Süleyman abi ya. Vallahi kral adamsın ha.
Elmas blok vardı ya bizim. Evet evet. Ya yalan söylüyor var ya, hep arkandan konuşuyor ya Süleyman abi.
Bizimleyiz mi? Hadi Lan oradan. Bu adam var ya benim en iyi arkadaşım. Aynen aynen Süleyman, sen onlara bakma.
Evet evet aynen öyledir ya. Piglinlere götüreceğimiz şeyi aynen aynen bize para verecektin ya. Hadi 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 paraları ver Süleyman abi.
Ya tamam bankadan çekip vereceğim. Deli deli konuşma, sanki ne zaman vermedik ya. Deli deli Hüsam. Lan Hüsam nerede? Hüsam nerede Hüsam? Süleyman abi. Onlar şey atmış. Portal atmış Süleyman. Süleyman Hüsam deli. Allah'ım ağzım dilim şey oldu. Ne oldu ya? Ne diyorsun Necmi? Düzgün anlatsana. Bizim o şey var ya deli. Deliyi portala atmış bunlar. Bunlar atmış bunlar var ya. Bunlara ceza ver. Hapishaneye at ya. Lan bana bakın. Siz mi yaptınız ya? Var ya o deli bana iman etti. Vallahi var ya. Adalet Sarayı'ndan gelinler. Vali gelir, vali, vali gelir. O bana iman etti. Bak o çocuğu biz o hastaneden boşuna mı çıkarttık ha?
Tamam tamam Süleyman abi sakin ol. Sakin ol, hallederiz ya. Kaç ters maske ne oldu ya? Balon kafa yine yalnız bıraktı beni.
Bana bakın. Acil gidin kurtarın onu. Önemli. Valiye var ya ben onun her gün fotoğrafını atıyorum ya. Şimdi bak arayacak. Ben ne yapacağım şimdi?
Tamam Süleyman abi ya hallederiz ya. Hallederiz. Şimdi portala atlayacağız bir de. Balon kafa nereye gittin? Korkak tavuk. Yine kaçtın değil mi? Ya Hüsam'ı portala atan balon kafa. Yine benim başım yandı ya. Neredesin be keltoş? Bak saklanıyorsun orada, gördüm seni. Gördüm seni, saklanıyorsun. Gel buraya gel. Ne işin var senin orada? He? Nereden gördün? İsmin gözüktü. Gel. Nasıl çıkacağız biz buradan? He? Şimdi bak işte. Hüsam'ı kurtaracağız. Hüsam'ı Hüsam'ı. Senin kafandaki ne la öyle? Dükkandan mı aldın? Güzel tabii ki. La, dur be dur be. Yakmaya çalışıyor bir de beni. Balon kafa gel, Hüsam'ı kurtarmaya gideceğiz. İnşallah var ya kolay bir şekilde kurtarırız. Şimdi benim mermilerim nerede? Gitmeyelim ya, bak ne güzel başım ağrımıyor. Ya gideceğiz. Süleyman abi dedi ki gitmemiz lazım. Ee, valiye böyle görüntülü konuşma yapıyormuş her gün. Ya niye atıyorsun durduk yere ya? Ya yine geldik buraya. La ilk önce portala bakarız ses geliyor mu diye. Buraya tavukları kim attı? Sen attın değil mi bunları? La tavukları niye buraya atıyorsun? Balon kafa yazık günah değil mi? Yesinler diye açlardır belki diyor. Hüsam! Hüsam neredesin? Ana buradakiler taş olmuş, şunlara bak. Hüsam burada mısın? Deli Hüsam. Hüsam! Hüsam neredesin ya? Arkadaşlar Hüsam zannettim bunu. Bu adam da var ya taş olmuş burada. Hüsam neredesin?
Allah Allah. Bu ses nedir ya? Biri benim ismimi söyledi galiba. Dur bakayım hemen.
Aha ismini gördüm. Hüsam iyi misin? Lan var ya deli bizi çok korkuttun he.
<laughs> Abi ne delisi ya? Şaka yapıyorsun galiba.
Yok Hüsam sen normal konuşuyorsun. E senin konuşman normal, sen çok güzel konuşuyorsun. Balık Hüsam'a bak. Delirmiş mi? Hayır ya zaten deli değil miydi?
<laughs> Abi latife ediyorsun ya. O senin güzelliğin. O senin güzel konuşman abicim ya. Gerçekten. Hoş geldiniz. Niye geldiniz?
Allah Allah. Şunu konuşmaya bak. Allah. Yumurta da gitti boşuna da. Hüsam sen deliydin biliyor musun?
Yok be abi. Ben var ya buraya geldim. Herkes benden kaçtı. Sonra ben böyle oldum. Bilmiyorum, anlamadım.
Allah Allah. Şuna bak. Gel götürelim seni. Süleyman abi çağırıyor.
Vay Süleyman abim be.
Özledim onu da. Halini hatırını sorayım. Severim kendisini. Beni var ya piglinlerin elinden almıştı. Sağ olsun, çok iyi adamdır.
Allah Allah, şunun hareketlerine bak. Balon kafa ne yapıyorsun orada? Ben burada kalacağım diyor. Keşke sen de buraya gelince birazcık akıllansan. Baksana Hüsam akıllanmış. Hüsam da gelmem diyor. Hüsam sen deliydin, nasıl böyle bir şey oldu anlamadım ama. Dur bakalım. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğiz. Kır bakalım bunu. Tamam Hüsam takip et bakalım. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Bayağı başımız belaya falan girmesin. Hapishanede gardiyanlar falan yok muydu?
Vardı abicim vardı. Şey oldu onlar. Bana mı dayanamadılar anlamadım ki. Çok fazla konuştum galiba. Çenem birazcık düşük abi. O yüzden e, beni bıraktılar gittiler. Hapishaneye de taşımışlar uzaya.
Uzaya taşımışlar ha. End hapishanesi uzay hapishanesi mi oldu acaba? Allah Allah, enteresan. Gel Hüsam gel. Zekileşmiş Hüsam'a bakın. Ne yaptılar acaba çocuğa? Ya da var ya bir şey değil mi? Hüsam'ı çekemeyip bir anda gittiler mi ya? Sonra da bu kendi kendine akıllandı mı? Hüsam atla bakalım.
Abi önden sen. Buyur büyükler önden.
Ya adamı niye attın balon kafa? Susmuyor bu. Tamam gel gel gidelim bari. Hüsam akıllılaşmış arkadaşlar. Deli Hüsam akıllı Hüsam olmuş. Önceki hali daha iyi sanki ya. Oh be balon kafa. Sonunda geldik ya. Birazcık uzun sürdü. Bu yolculuk niye bu kadar uzun sürdü anlamadım. Aa Hüsam'a bakın. Portala bakıyor. Hüsam iyi misin?
Abi, abi beni dövdüler. Abi öldürüyorlar beni, öldürüyorlar. Kurtarın abiler.
Allah, bu dünyada deliymiş bu ya. Delirdi yine bu. Ne oldu Hüsam? Gel gel Hüsam. Hüsam gel gel. Allah Allah, şunun yaptığı hareketlere bak. Sakin ol sakin ol. La sen de demin akıllıydın.
Abi, abi bir şeyler oldu. Kafam ağrıyor abi. Abi, abi bir de patates domates kilo üç lira.
<laughs> Ya arkadaşlar bu delirdi ya. Öbür dünyada akıllı, bu dünyada deli. Ben anlamadım. Baksanıza yine çatıya falan çıktı galiba. Bu ne ya? Ney bakayım? Nether Key diyor. He. O Yakup abinin bizi sattığı şeyler. Gideriz balon kafa buraya. Dur bakalım Hüsam. Hüsam hala deli mi? Ben gelmem ya, sıcak. Evet birazcık sıcak ya. Hüsam iyi misin? Bir kendine gel be.
Necmi abi, ne haber lan? Bana bak. Şşt, tenis maçına gelsene. Çift kale maç basket topuyla ama, tamam mı? Evet gerçi Amerikan futbolu tenis topuyla. He, hadi gel abi ne olur he. Hüsam git lan işine. Beni mi uğraştırıyorsun oğlum? Şimdi bunu kim getirdi ya? Abi, abi bir şey diyeceğim abi ya. Abi, abi, abi.
Allah Allah. Daha fazla delirdi ya bu. Evet evet. Gerçekten iyicene delirdi. Hüsam kendine gel lan.
Abi bana vurdun. Ben de sana vuracağım gel.
Hayır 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 sen vurma. Sen vurma sen vurma. Sen vurunca bayılıyorum. Allah. Şş, bana bak Hüsam. Rahat dur tamam mı? İki dakika rahat dur konuşalım.
Abi, abi olmaz. Olmaz olmaz. Süleyman abi onunla var ya fena boks maçı yapacağım. Çok sinirlendim ha. Onu var ya bayılacağım bayılacağım görecek o.
Allah Allah. Ya bu çocuk var ya, öbür dünyada deli. Bu dünya yok. Öbür dünyada akıllı, bu dünyada deli. Acaba Nether'da nasıl biri ya? Gitsek mi? Balon kafa aklına bir şey geldi. Gel fotoğraflara bakalım. Hangi fotoğraf? Bakayım ne fotoğrafları çektin? Koy bakalım fotoğrafları.
İki tane fotoğraf çekmişim balon kafa. Üç oldu, dört oldu. Bu neymiş? Ana! <laughs> Jack Sparrow'u yenmiştik bak, onun fotoğrafı. Tamam. Sonra bu neymiş? Jack Sparrow. Bu neymiş? Yine Jack Sparrow. Bu neymiş? Yine Jack Sparrow. La ödümü koparttın ya. Hüsam nerede? Hüsam arkadaşlar yine köyün etrafında dolaşıyor da. Ya hepsi farklı açılar. Hepsi aynı. Bir yakınlaşmışız, bir uzaklaşmışız zaten. Ne noobsun ya? Aynen aynen. Bir noob sensin. O da sensin. Olmadı. Laf bile çarpamadık ya. Neyse. Hüsam iyi misin? İyi misin diyeceğim de. Hüsam rahat dur bak. İyice delirdin ha. Gel seni bir yere götüreyim ha.
Abi ben seni bir yere götüreyim mi? Gel gel takip et.
Nereye gidiyoruz? Bak bir yere götürecek ama. Ters maske Fikret dükkanda yok. Gel çalalım. Hayır hayır yapma yapma. Ne oldu Hüsam? Ne yapıyorsun?
Tamam, rahat dur, rahat dur, sakin ol. Deli misin lan sen? Bana bak, artık sahibim benim. Şuna bak abi ya. Bunlar, bunlar laftan anlamaz ha.
Ya bir kere de laftan sen anlasan ne güzel olur. Bak sana tükürecek Hüsam, yapma.
Gel tıkırık tıkırık. Alıştın galiba abi. Abi, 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 abi. İpi, ipi kemirsene.
La ben fare miyim, ipi kemireyim? Al. Allah Allah. Nereye götüreceksin şimdi bunu? Bak Hüsam o öyle götürülmez. Gel. Gel bak seni götüreyim gel. Gel bin ona, bin ona Hüsam. Heh tamam hadi gel. Gel gidelim. Fane mi? Ah Niyazi abi ah. Gel gel deli gel. Gel Hüsam'ı dolaştırıyoruz arkadaşlar. Abi nasıl, güzel mi?
Al bunu götür ya. Şu kendine götür.
Allah Allah. Tut bakalım, tut tut. Hadi tren yapıyoruz hadi. Gelin bakalım arkadaşlar. Ben Hüsam'ı çekiyorum. Hüsam balon kafayı çekiyor ya. Vallahi şu, şunları yaptığı hareketlere bak. Hüsam bulduk da Süleyman abi nereye gitti ya? Galiba burada bir yerdedir. Tam olarak bilmiyorum. Hüsam iyi misin?
Abi çok yavaş gidiyorsun. Hızlı gitsene be.
Ya bu yarış atı mı Hüsam ya? Hızlan mı? Aha. Aha. Hüsam. Hüsam. Ne yapacağız Hüsam?
Abi bıraksana beni abi, öleceğim. Abi deli misin sen? Var ya Süleyman abiye söyleyeceğim, beni öldürmeye kalktın. Seni dava edeceğim.
Tamam be tamam, gel indiriyorum gel. Gel inşallah olan mı ölmez ya. Ölebilirdi ama. Dur bakalım. Dur bakalım. <laughs> Şimdi bunu şöyle suya bırakırsam bu lama ölmez. Tamam. Heh tamam. Oh be. Tamam gel gel Hüsam gel. Sakin ol. Arkadaşlar bir anda uçurdum ya Hüsam'ı. Benim lama bozuk diye. Al. Hüsam bu artık senin evcil hayvanın olsun, tamam mı?
Abi, abi beni kaçırır bak, beni indir. Abi indir beni abi.
Ya kendini ne can Hüsam? Ben ne yapayım ya? Allah Allah. Dur bakalım balon kafa ne diyor ya? Benim lamam bozuk dedi. Ben Hüsam bir anda havaya uçurdum. Balon kafayı uçursam. Aa gel balon kafa. Gel gel bak sana yapayım hemen gel. Gel. Kayışı ver. Ver kayışı. Atla atla balon kafa. Atla atla bak. <laughs> Gel gel. <laughs> Allah'ım vallahi beni mahvedecek. Vallahi mahvedecek. Tamam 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 arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Balon kafanın laması sizlere ömür. <gasps> Ölüyorum. Ölüyorum. Öleceğim. Öleceğim. Aa, tamam. Aa, hayır ya.